28 Ekim'de Boğa burcundaki ay tutulması 2 yıllık bir döngüyü kapatıyor. Biliyorsunuz 2 yıldan beri tutulmalar, ay ve güneş tutulmaları Boğa Akrep aksındaydı. Artık bu dönem bitiyor. Koç ve Terazi aksındaki tutulmalara giriş yaptık. Bu tutulmayla beraber artık 2 yıllık bir döngü kapanıyor. Peki neler yaşayacağız? Neler olabilir? Boğa burcu aslına bakarsanız parayla, maddiyatla, iş hayatıyla ilgili bir burçtur. Ve yaşayacağımız konular, gündemler genel olarak para meseleleri, maddi konular, iş hayatımız, borçlar, alacak, verecek, vergiler, karşıt evden dolayı bunlarla ilgili mutlaka gelişme ve konular yaşayacağız. Ki aylardır devam eden bir konunuz, bir gündeminiz vardır. İşte iş hayatıyla ilgili olabilir, para meseleleriyle ilgili olabilir. Artık bu görünür olmaya başlar. Bir şekilde netleşir, gündem kapanır. Hepimizin yaşayacağı konular doğum haritamızdaki 5 derece Akrep Burcu'nun hangi eve düşmesiyle ilgili şekillenecek. Tabii ki işin içine ev konuları da gireceği için ama özünde mutlaka para, maddi konular ve dolunaylar ayın tarafında gerçekleştiği için aslında ay, aile, anne, ev, vatan, yuva ile ilgilidir. Bu nedenle ailemizle ilgili, sevdiklerimiz, yakınlarımızla ilgili konular da bu dolunayda çok fazla ön plana çıkacaktır. Gelişmeleri bu şekilde değerlendirmelisiniz. Burç burç yorumlar gelecek, tek tek yazacağım. Dolunayda aslında bakarsanız Jüpiter'le bir karşıtlık olduğu için bizlere bireysel olarak etkisi güzel. Nedeni Jüpiter şans gezegenidir. Evet, bazı arkadaşlarımız arka planda soruyorlar, Ümran Hanım işte Jüpiter olayları, konuları büyütmez mi diye. Evet, Jüpiter olumlu olumsuz bazen yaşadığımız olayları büyütebiliyor. Bu doğrudur. Ama bugünlerde pek çok burç aslında bazı konularda şanslı olacak. Yani diyelim ki bir iş haberi bekliyordunuz. Aylardan beri işte bir türlü işiniz sonuçlanmamıştı. İşte bugünlerde gelebilir iş haberiniz. Ya da bir sağlık sorunuyla boğuşuyordunuz. Diyelim ki sağlık evinizde olmuştu bu tutulma. Sağlık sorunu artık bir sona gelinir. İşte tedavi başlanır veya bir tedavi başlayan, daha önceki aylarda başlayan bir tedavi sonlanır gibi olaylara neden olabiliyor. Peki Türkiye'ye gelirsek, Türkiye'nin güneşinin üzerinde olacak. Daha doğrusu güneşine karşıtlık yapacak, 11. evinde olacak ve bu yerel seçimler, belediye, meclis, anayasa, sivil toplum kuruluşu örgütleri ve Merkez Bankası'nı da aslında ilgilendiren konular çok fazla ön plana çıkacak. Burada belki işte bankanın bir çeşit 2 yıllık dönemi kapanacak ve hani yeni bir ekonomik programlarla, paketlerle açıklanan yeni paketlerle belki yola devam edecek. Şimdi bir faiz artırışı son bir kez yüksek yapılacak. Ondan sonra belki son verilecek. Merkez Bankası'nı söylememin nedeni aslına bakarsanız Merkez Bankası'nın Mars'ının üzerinde olacak bu tutulma. Filistin'i çok soranlar var. Hemen Filistin'e de bir cevap vereyim. Filistin'in 8. evinde ve Plüton'la karşıtlık yapıyor bu tutulma. Dolayısıyla maalesef ki Plüton ölüm gezegenidir. Sorunlar, problemler devam edecek gibi görünüyor.
Dolunaydan en çok boğa ve akrepler etkilenecek. İkinci olarak da balık ve başaklar fazlasıyla etkiler alacaklar. Ama dediğim gibi dolunay konularını yazacağım. Pek çok burç için aslında 2 yıldır süre gelen pek çok konunun, sorunun, problemin ya da beklenilen bir şeylerin, haberlerin diyelim geleceği günler olacak. Çünkü dolunayda Güneş aynı zamanda Merkür ve Mars'la kavuşumda. Yani hem bitişleri hem de böyle yeni başlangıç, yeni haberleri de aslında bize taşıyacak olan bir dolunay. Minik bir değerlendirme yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.